Ya hadi çocuklar kalkın artık top oynayalım ya. Alo da neden öyle duruyorsun? Anam iskelet gelmiş, hemen anneme söyleyelim. Hemen anneme söyleyelim. İskelet gelmiş. İskelet gelmiş balkonda.
Sakin olun, tamam, durun durun.
İskelet var balkonda.
İskelet mi var balkonda? Ne diyorsun çocuğum?
İskelet var balkonda.
Hay Allah ya, aklımı çıkardınız. Koştura koş. Bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz. Feryat figan ne yapıyorsunuz çocuklar siz? Bu kadar iskelet çok mu korkunç?
Evet, çok korkunç.
Evet.
Hem de çok korkunç.
Ya gerçekten. Nerede iskelet? İskelet nerede? Çabuk söyleyin.
Balkonda.
Balkonda mı? Çabuk gösterin bana. Çabuk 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 gidelim gösterin.
Burada.
Ya çocuklar benimle dalga mı geçiyorsunuz siz?
Açalım.
Kesin benimle dalga geçiyorsunuz değil mi anneciğim?
Teyze lütfen.
Efendim teyzeciğim.
Burada.
Hani nerede? Orada mı? Gerçekten. Dur dur dur, sakin sakin olun. Tamam sakin olun, ben bakacağım. Siz benim arkama geçin.
Oraya bak.
Geçin arkama arkama arkama. Arkama geçin, siz burada bekleyin, durun bakalım. Ay ne oluyor? Bunlar da bir şeyler de hareketlenmeye başladı. Görüyor musunuz? Bak su şişesi bile dayanmadı. Neyse neyse dur bekleyin ben bir bakayım. Hii, eyvah eyvah yandık çocuklar. İskelet ne yapıyor bizim balkonumuzda? Eyvah eyvah kaçın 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 kaçın. Kaçın çocuklar, iskelet var. Burası güvenli çocuklar, bekleyin bir dakika.
Buraya da buraya girelim.
Oğlum oraya nasıl gireceğiz? Kapı kilitli orasının.
Burada ben açabiliyorum.
Baban aldı. Nasıl? Açık mı? Oğlum açık değildir orası. Ne yapıyorsunuz? <gasps> Ya oraya girmeyin. Gelin şimdi. Ne yapacağız şimdi burada ya? Bak bak bak.
Burada bizi bulamaz.
Eyvah eyvah burada bulamazdı. Burası çok soğuk ki çocuklar ya.
Ben zıplıyor.
<gasps> Yavuz, Emir, Alya. Çok kötü bir şey unuttum.
Ne?
Balkonun kapısını açık bıraktım.
Kapıyı
Evet, balkonun kapısı açık kaldı.
Ya iskelet içeri girdiyse?
<gasps> Ne yapacağız şimdi?
Ya sen oraya git. Git orada.
Ya görüyor musunuz? Korkudan kapıyı açık bıraktım. Nerede Alya? Alya nerede? Gerçekten girmiş mi? Eyvah eyvah nasıl bıraktım ya? Ah kafama benim. Nasıl unuttum ben kapıyı açık. Bakayım.
Orada.
Ne oldu?
Orada. Çok korkunç.
Gerçekten mutfakta. Dur bakayım ben de.
Evet.
Ay ellerim titriyor korkudan. Eyvah eyvah balkondan içeri girmiş. Şuraya bak, bir de dans ediyor bu iskelet. Evin içine girdim diye danslar da yapıyor. Bak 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 ne yapacağız biz şimdi bu iskeleti nasıl yollayacağız evden ya? Kaçın çabuk kaçın. Geliyor bu tarafa doğru. Çocuklar çocuklar neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Bak nereye saklanmışlar ya. Alya senin kulakların görünüyor teyzeciğim. Nasıl saklandın? Kulaklar çıkmış meydana ya. Çocuklar abin nerede? Ya- Yavuz nerede?
Orada.
Yavuz yok. Yavuz neredesin anneciğim? Ya ne yapıyorsun oğlum? Gördüm gördüm ben de gördüm. Koskocaman bir iskeletti çocuklar.
Dans ediyor bir de, dans ediyor. Ali Doğa buraya gelin, buraya gelin, çabuk buraya gelin. Bir plan yapmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Ben, ben saklanıyorum.
Bak Yavuz'a bak, görüyor musun? Yavuz saklandı. Abin saklandı Ali Doğa, bak görüyor musun? Bizi yalnız bıraktı ya. Şaşkın çocuğum gelsene buraya. Olan bize olacak, yandık ya.
Bence sürüne sürüne gidelim.
Emir ne oldu? Emir bizi çağırıyor. Yavuz, Emir bizi çağırıyor. Gel buraya.
Hayır.
İyi sen öyle olsun bakalım. Sen bizi yalnız bıraktın ya.
Bence sürüne sürüne gidelim.
Sürüne sürüne gidin. Evet Emir sen de eğil. Bak Yağız eğildi. Çabuk çabuk yatın yatın yatın. Ben de eğiliyorum. Ben de ben de ben de. Ben de geliyorum arkanızdan.
Burada yok. Mutfakta yok.
Mutfakta yok mu? Kalkın o zaman.
Aa, burada.
Nerede Yağız?
İçeride.
Ne yapacağız şimdi?
Geliyor.
Koş koş Ali Doğa. Koşun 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 koşun. Yavuz sen saklan burada. Saklan anneciğim, sen saklan. Bak nereye girmiş korkudan görüyor musunuz ya? Kutuların arasına girmiş bir de.
Merhabalar.
Merhabalar ya, biz orada iskeletle savaşalım, sen burada saklan. Bak ya oğlum saklanma, bizim aklımız gitti.
Merhaba.
Sen ne diyorsun, ne saklanması
Ben
Bence
Yavuz?
saklanacağım.
teyze ben saklanıp plan kurayım, sizin yanınıza girip söyleyeyim.
Tamam olur teyzeciğim, sen burada bekle, ben bakayım bakalım. Odada neler yapıyor acaba?
Ben de geleceğim. Ben de geleceğim.
Sizin yoksa oyuncaklarınızı falan mı alacak? Ne yapacak? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Siz de mi geliyorsunuz benimle? Siz benim arkama geçin bakayım. Arkama geçin. Sakın kımıldamayın. Siz gidin gidin gidin. En iyisi gidin siz. Ben bakayım bakalım. Eyvah eyvah. Şimdi de salonumuza gelmiş. Bak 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 nasıl dans ediyor. Efendim anne de.
Plan buldum. İskelet oyun, bu iskelet oyuncakları çok severmiş.
Evet.
İskelet oyuncaklarla dizip onu aşağı götürebiliriz.
Olabilir. Oyuncakları çok seviyormuş mu? O zaman hangi oyuncağı koysak Ali Doğa?
Evet.
Ne yapsak acaba?
Bu arabaları seviyor şu anda.
Arabaları seviyor da şu an o salonda.
Erkek çocuk bu.
Buldum. Bir fikir geldi aklıma. Buradaki küçük arabalarımız var ya, bizim Hot Wheels arabaları. Onları buraya sıralayalım. Kapıyı da açalım. Böyle yavaş yavaş gelsin. Nasıl fikir?
Güzel.
Ne oldu anneciğim?
Burada yok.
Nereye gitti? Eyvah eyvah, nereye gitti bu iskelet?
Bunun arkasında da yok.
Yavuz bağırıyor. Yavuz niye bağırıyor çocuklar? Ne oldu abine? Neyse yok, baksana gitmiş. Aa, eyvah eyvah, iskelet kayboldu yine. Ali Doğa toplayabildiğin kadar topla teyzeciğim. İskelet yokken hepsini tek tek sıralamamız lazım.
Oyuncak sesi geldi.
Kapının önünden başla Ali Doğa, kapının önünden. Yavuz orada seslenip duruyor bize.
Baba.
Niye sesleniyor? Yanına mı gitti, ne yaptı?
Sonra gidecek. Kap, kapının, kap, ne yapalım biliyor musun?
Ha, kapıyı açacağız, kapının dışına da koyacağız.
Kapının dışına koyalım diyecektim.
Evet, kapının dışına da koyacağız. Kapının dışına.
Dışına koyacağız.
Abi niye bağırıyor? Dur bir saniye abiye bakalım. Abi bağırıp duruyor orada. Ne oldu acaba? İskelet onun yanına mı gitti? Emir yürü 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 yürü. Ne oldu Yavuz? Neredesin? Yavuz neredesin? Bak haylazıma ya. Oğul.
Kartondan mezarlık yaptım iskelet.
Oğlum kartondan mezar. İyi fikir.
Evet. Bizim planlarımız o planı birleştirelim.
Böyle böyle buraya yatıyor. Buradan böyle kafasını kapat.
Evet. Bul. Tamam tamam, bir tane daha geldi plan aklıma. Bak senin bu planı yürüteceğiz. Yavuzcuğum anneciğim. Şimdi bunu alacağız, kapının önüne koyacağız, tamam mı? Kapının önüne çıktı mı bunun içine girecek, kapatacağız kutuyu da.
Mezarın için oyuncak koyalım.
Atacağız. Yok yok, çöpe atarız. Direkt gitsin iskeletler alsınlar götürsünler çöpçüler iskeleti. Hadi gelin çocuklar. Alın alın alın, götürün götürün götürün. İskelet daha meydanda yok. Nereye gitti acaba? Bence kesin bu odada çocuklar. Bak bu odanın kapısı kapalı. Gelin gelin. Kesin çocuk odasında. Oradaki oyuncaklar çok ya.
Bir de bunu koyalım.
Onları alacak. Aç kapıyı, koyalım onu oraya. Tamam oldu tamam. Gel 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 Emir gel. Kapı da açık dursun. Arabaları sıraladınız mı?
Hayır.
Alo da arabaları sırala teyzeciğim çabuk. Araba da koyalım o kutu, kutunun içine. Yavuz koş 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 koş. Al gel arabada. Araba alın gelin çabuk. Aferin aferin oraya.
Alalım. Bunu da buraya.
Evet. Koydun mu anneciğim sen de?
Ben de bunun içine koyayım.
Ha, bir tane de içine koyun ki onun içinde var ya. Alırken tam kap- kutuda kapanır, içine sıkışır kalır.
Bir tane buraya.
Kesin öyle olur bak, göreceksiniz. Planımız alt üst olacak. Aç kapıyı Alo da.
Geliyor.
Geliyor mu? Kaç. Kaç Alo da ben bakayım. Koşun. Eyvah eyvah. Kardeşimi ne yapmış? Yelizi uyutmuş. Bayıltmış mı? Ne yapmış bu ya? Yandık yandık. Yağız Yağız kaç teyzeciğim kaç. Bir de dans ediyor önünde. Bayıltmış teyzemizi. Eyvah eyvah. Kaçın. Çocuklar koşun. Alo da anneni bayıltmış anneni.
Geliyor.
Anneni bayıltmış kaçın. Bak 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 çıktı. Çıktı çıktı işe yaramış. Görüyor musunuz çocuklar? Bak geliyor geliyor. Kapıya doğru geliyor. Alo da kaç. Kaç Alo da saklan saklan saklan. Alo da saklan. Kapının arkasına saklan Alo da görünme sakın. Aa küçüldüm ne yaptı? Aa, bak iskelete bak, bir büyüyor bir küçülüyor çocuklar.
Merhaba.
Neyse kapıdan gidiyor galiba. Dur bakayım.
Anne.
Gidiyor. Efendim anneciğim.
Diyor mu bana söyle.
Bakayım nereye gidiyor? Kapıdan yavaş yavaş çıkıyor çocuklar. Çıkıyor çıkıyor. Aa küçüldü bir de bu. Bir büyüyor bir küçülüyor. Bak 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 bak. Heh, kutunun üstüne geldi. Tamam kutuyu çabuk kapatın kapatın. Çocuklar kapatın kapıyı kapatın. Tamam kutunun içine girdi. Kilitle kilitle kilitle. Yavuz kilitle annem, fazla kilitle.
Kazandı.
Ya ne yapıyorsunuz? Kapıyı bir tane daha kilitle. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Duyacak şimdi bizi.
Kazandı.
Emir, Yavuz kurtulduk mu çocuklar biz şimdi bu iskeletten?
Evet.
Yaşasın, işe yaradı plan.
Ben kazandım.
Annene ne oldu Yağız? Uyanmış mı bakalım?
Anne uyanmış sebebimden.
İskelet gel gitti ama durun. Yavuz teyzen ne oldu? Yürü koş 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 in oradan aşağı. Uyanmış mı?
Evet.
Hey!
Evet.
Teyzoş sana ne oldu? Sen ne olduğunu biliyor musun, ne oldu sana?
Kurtulduk artık. Hayır.
İskelet geldi teyzoş, sen ne diyorsun? Oyuncakları Kaçırıyordu neredeyse. Biz ama bir plan kurduk bütün çocuklarla. İskeletten kurtulmayı başardık. Koş Yağız, gel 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 bakalım Alya Doğalar ne yapıyor? Gel teyzeciğim yürü.
Ben de görüşürüz.
Sen biraz daha yat dinlen teyzoş. Tamam, biz seni rahatsız etmeyelim. Zaten çok yoruldun. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kutluyor musunuz? Hadi yürüyün bakalım oynayın. Hak ettiniz çünkü siz bunu. Hak ettiniz anneciğim çünkü çok iyi bir plan yaptınız. Aferin size çocuklar. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Çocuklar ne oldu? Niye saklandınız siz buraya?
Ayı geldi. Ayı geldi.
Ayı mı geldi?
Evet.
Olamaz, yine mi ayı geldi evimize?
Evet.
Ya bu ayı acıkınca hep de bizim evimize geliyor. Siz buraya mı saklandınız korkunca?
Evet.
Neredeydi ayı? Nerede gördünüz?
Sen ka ka markete giderken ayı kap arkamda ayı vardı. Tık diye kapıyı açtı.
Hii, ayı mı vardı arkanda?
Evet.
Ay çok mu korktunuz çocuklar siz?
Evet.
Tamam ben bakayım bakalım neredeymiş bu ayı? Neredeydi ayı?
Şurada.
Koridorda mıydı yoksa?
Evet.
Ya ben de diyorum kim işleniyor bu koridorda? Ben de sizi orada oyun oynuyor zannediyordum.
Ham.
Hii, olamaz. Gerçekten de ayı gelmiş evimize yine. Ya bu ayı acıkınca acıkınca hep bizim evimize geliyor. Yine karnı acıkmış. Çocuklar sakın ses çıkarmayın. Ayı burada. Yemek atalım da bu ayıyı buradan yine gönderelim biz. Açalım kapıyı da çıksın gitsin. Hep acıkınca bize geliyor. Herhalde yavruları var. Yavrularına da yemek götürmek istiyor herhalde çocuklar. Hadi Ali Doğa gel teyzeciğim, yemek bulalım biz bu ayıya. Çok iyi fikir edinmişsiniz. Gelin bakayım neymiş onlar. Bir tane portakal, bir tane de armut. Evet, armutu çok sever ayılar. Hadi çocuklar gelin yavaş yavaş koyalım. Kapının önüne koyun. Evet, buraya koyduk. Hadi çabuk kaçın kaçın kaçın. Saklanın çabuk, girin kutunun içine siz yine. Ben onu bir şekilde bu evden çıkaracağım, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Çıkabiliyor musun? Girebiliyor musun Mesut Emir? Dur ben sana yardım edeyim anneciğim. Anne daha tut teyzeciğim, tut tut. Ay çabuk koyalım. Kapatın kapatın kapatın. Çabuk kutuyu da kapatalım. Kapatın kutuyu da. Sizi görmesin. Kapatın kapatın. Ama sakın ses çıkarmayın. Ben sizi buradan kurtaracağım. Ayıdan kurtulacağız çocuklar. Mesut Emir sakın ses yapma. Sakın koy onu yerine çabuk. Ben gideyim. Ayıyı çocuklar evden çıkarayım, tamam mı? Ayıcık hadi gel gel, bak burada çok güzel yemekler koyduk biz sana. Bak burada armut var, portakal var. Hadi onları ye de çık git sen buradan, tamam mı? Çocuklarına da götür, karnları çok acıkmıştır çocuklarının da. Görüşürüz ayıcık, hadi çık bakalım sen buradan. Dur ben kapıyı açayım sana yavaşça. Evet çocuklar, kapıyı açtım, çıkıp gidiyor. Yaşasın, çıktı. Hadi hemen çabuk kapıyı kapatalım da bir daha gelmesin. Çocuklar yaşasın, ayı evden gitti. Evet kurtulduk ayıdan. Aldı yiyecekleri götürdü çocuk.